Cümleten selamun aleyküm. Hepinize hayırlı akşamlar arkadaşlar. <clears throat> Dünkü video itibariyle umarım sizlerle tanışmışızdır. Şimdi kısaca yaptığım işi sizlere göstermek istiyorum. Belki ilginizi çekebilir, belki ihtiyacınız olabilir. Şimdi biz Ankara'da, ben şahsım Pursaklar Sarayköy'de küçük atölyemde bahçe heykelleri üretiyorum. Geçimimi bu şekilde sağlıyorum demiştim. Şimdi size heykelleri gösteriyorum. Yaptığım işi, yaşadığım yeri gösteriyorum. Niye gösteriyorum? Can sıkıntısı. Yavaş yavaş tanışacağız. Seveniniz olur, sevmeyeniniz olur. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Başlayalım o zaman. Evet, burası arkadaşlar bizim köyde garajımız. Garajımın yanında bulunan atölye. Şu şekilde şöyle yukarısı kendi kömürlüğümüz. Şu karşıda da evimiz var. Şu bahçe bayağıdır gelmiyorum. Dediğim gibi biraz rahatsızlığım vardı, çalışamadım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi küçük bir bahçesi var. Kompresörüm çalışıyor, biraz gürültü var. Hemen geçeceğim burayı. Burada benim atölyem, çalışma atölyem. Biraz dağınıktır, pistir çünkü işimiz bu şekilde. Şu tarz heykelleri yapıyorum, üretimini yapıyorum. Kalıplarını yapıyorum, imalatını yapıyorum. Daha sonra satışını yapıyoruz. Burada çok güzel vakit geçiriyorum. Yani radyomu açıyorum, sobamı yakıyorum, semaverimi, çayımı demliyorum. Tek başına burada sıkılıyorum. Sıkıldığım için de böyle videolara başvurdum. Beni maruz görün, maruz görün. Hemen tanıtayım şöyle. Yaptığım ürünleri de, buranın ışığı yok ama görebildiğiniz kadar. Şöyle polyester heykeller, alçı heykeller, cüceler, işte kuşlar, kurbağalar, ne bileyim kabak, çanak, leylekler vesaire. Bu tarz ürünleri yapıyorum. Benim işim bu. Şöyle görmüş olduğunuz gibi şunlar arkadaşlar şelale. Fişe takıyorsunuz, ışıklıdır, ledlidir. Şu an içlerinde su yok. Daha sonra hepsini çalıştırıp size göstereceğim. Aktarmalı bir şekilde çok güzel hem bahçe hem iç mekan hem dış mekan, balkon, salon her yerde kullanabileceğiniz ürünler. Dediğim gibi benim işim bu. Ekran bazen. Burası garajdı. Garajı bu şekilde küçük bir showroom gibi yaptım arkadaşlar. Daha sonra burayı da kendime ofis yaptım. Böyle otantik şeyleri severim. Hani sonuçta köy yeri olduğu için bir ana caddede bir mağaza değil. Kimse gelip kınamaz yani beni. Böyle kendim huzur bulacağım. Dediğim gibi kendim canım ne isterse onu yapıyoruz. Ya yoksa başkasının onun dediğiyle bunun dediğiyle iş yaparsak yok. Bu madde bir. Her zaman kendinin bilgi al. İstediğin yerden bilgi al. Ama kendi dediğini yap. Kendi bildiğini yap. Risk al. Kaybedeceksin, batacaksın, düşeceksin ama alacaksın. Alacaksın babacığım. Kalkacaksın.
Neyse, nerede kaldık? Şöyle ürünleri üretiyorum arkadaşlar. Bunlar hem polyester hem alçı. Şöyle işte kuş yuvalarımız, ne bileyim vesaire. Papağanımız dalda, mantarlarımız, işte burası benim ofisim. Şöyle astığım papağanlarım falan var bu şekilde. Böyle işte Pamuk Prenses, Yedi Cüceler vesaire. Daha derine inersek şöyle şunların üretimine daha başlamadım henüz. Timsahtır, aslandır, koyundur. Biraz maliyeti polyesterden yüksek olduğu için pek sürümü olan bir ürün değil. Şöyle yavrulu leyleklerimiz var. Instagram adresimiz Şahin Garden. Şahin Garden yazdığınız zaman beni orada zaten heykellerimle baş başa görürsünüz. İhtiyacınız olur, hediye almak istersiniz. Elimden geldiğince ucuz ürün üretip halka ucuz satmaya çalışıyorum ve benden ucuzunuzu da bulacağınızı sanmıyorum arkadaşlar. Fazla da vaktinizi almak istemiyorum. Çünkü dediğim gibi böyle büyük şelalelerimiz de var. Şöyle göstereyim size uzaktan. Bu da şelale, şarıl şarıl su akıyor arkadaşlar. Efendime söyleyeyim, burası benim atölye. Burayı benden başka kimse girmez. Çünkü bazı kimyasal maddeler var. Çoluk çocuk vesaire. Zaten müstakil ev olduğu için. Burası da şöyle göstereyim. Hani etraf çok dağınık. Kusura bakmayın falan demiyorum. Çünkü burası köy evi arkadaş. Neyi nereye bulursan oraya atıyorsun. Temizleyeyim desen bir yerden kaldırıp bir yere koyuyorsun. Orası pisleniyor. Yani ama yazın daha güzel oluyor. Yeşillik oluyor buralar ki benim babam yaklaşık 9 ay önce, 10 ay önce vefat ettiği için buralarla çok güzel ilgileniyordu. Tabii baba gidince böyle sahipsiz kaldı. Şöyle görmüş olduğunuz gibi şu arkadaki bahçe de bizim. Bu da bizim annemle yaşadığımız ev. Yani yaz olduğu zaman işte çay içelim falan dediğim zaman yani burada içiyoruz çayı. Şöyle köyü de göstereyim size. Köy dediğim böyle işte 20-30 haneli. Merkezden bir 2-3 kilometre içeride, gürültüden uzak. Bunlar da bizim bızdıklar. Bakın. Kaçmayın, gelin. Gelin sizi bir tanıtayım, gelin. Bunlar da bizim arkadaşlar. Köy olur da şöyle kedi olmaz mı? Olur. <laughs> Kaçmayın, gelin lan buraya. Daha bunlardan çok var. Efendime söyleyeyim, şurada balkonda oturuyorum, semaver yakıyorum, çay içiyorum. Yani çok güzel vakit geçiriyorum. Bunları da paylaşmak istiyorum. Tek başına tabii sarmıyor. İşte onun için 2, 3, 5 dost edinirsek yolunuz düşer, gelirsiniz. Hem ürünlerimi görürsünüz. Hem bir çayımı kahvemi içersiniz. Sohbet, muhabbet derken şuraları da göstereyim size. Şöyle alabildiğine ıssız bir yer. Tabii mahalle. Abi bir tane de burada var. Ne yapıyorsun lan? Eşşoğlu eşek. Şöyle etraf dağ tepe. Ama İnsan huzur buluyor arkadaş burada. Bak hiç gürültü yok. Araba sesi yok. Ha, bir uçak sesi var. Şöyle tepelerden uçak geçiyor. Ona da alıştık artık. Yani diyeceğim, bu şekilde bir hayatımız var. Ama eğlenceli. Benim her günüm burada değil. Tabii her gün burada çalışıyorum fakat kargo geliyor, trafiğe çıkıyorum, insanlarla diyalog kuruyorum, malzeme alıyorum vesaire falan derken eğlenceli günler geçiriyorum. Stresi zaten size yansıtmayacağım. Merak etmeyin. Umarım beğenirsiniz. Hani burada belki ilginizi çekecek bir şey olmayabilir fakat hem ürünlerimi tanıtmak istedim. Hem biraz daha yakından tanışmak istedim. Kendimi tanıtmak istedim. Buralar toparlanacak arkadaşlar. Dediğim gibi kollarımda bir rahatsızlık var. O yüzden şu an fazla çalışamıyorum. Bir de tek başına olduğum için inanın ki çok zor. Bir taraftan yapmak, üretmek, boyamak, onu kargolamak ya da piyasaya pazarlamak gerçekten çok zor. Ama eğlenceli iş, sevdiğim iş, severek yapıyorum. Zevk ile yapıyorum. O yüzden çok paranın peşinde değilim. Huzurum olsun, güzel dostluklarım olsun. Yabancı dostluk istiyorum arkadaşlar. Tanıdık değil. Tanıdığı zaten biliyoruz. Pek fazla arkadaşım yoktur. Görüştüğüm 2-3 kişi vardır. Nadir. Sık görüştüğüm. Onun haricinde dünyamda kimse yok. Onun için böyle yabancı insanlar gelir. Ya oturaklı ağırbaşlı abiler, ablalar, ne bileyim kardeşler gelir. Muhabbet ederiz. Amacımız bu. Vaktinizi aldım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Daha güzel videolarla karşınızda olacağım. Bu arada dün aracım yoktu. Bir arabam vardı, Kartal, babadan kalma. Onu sattık. Onun yerine bir tane malum piyasa çok kötü. Onun yerine şu görmüş olduğunuz aracı aldım. Onu da ilk defa kullanıyorum. Hani Renault Broadway Spring daha önce kullanmadım. Kullanayım, onun deneyimlerini de anlatacağım. Belki içinizde almak isteyen vardır. Hani konforlu olsun, hızı olsun, parçası olsun, ne bileyim dayanıklılığı olsun. Bu tarz videolar her zaman bizde mevcut. Böyle şeyler karşınıza çıkacak. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Bir dahaki saçma sapan videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz.